Kim bu duayı evinde sesli dinlerse hem evi bereketlenir hem de evden şeytan kaçar. Salgın hastalıklardan, kazadan, beladan, afetlerden korunmak için okunur. Kaydet, bol bol dinle. Allah'ın izniyle eviniz huzur ve bereket dolacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ekulü alâ'nefsi ve alâ dini ve alâ ehli ve alâ evladi ve alâ mali ve ala ashabi ve alâ ediyanihim ve alâ emvalihim elfe Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bu koruma duasıdır. Her türlü bela ve musibetten korunmak için okunur. Kaydedin, bol bol dinleyin, duayı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Selam ve dua ile.